Daha yeni ödevlerimi yaptığım için.
Aferin, ödevlerini yaptıysan oynayabilirsin.
Benim sadece iki tane okuma var. Ben biliyorum.
Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Piggy'nin bu ikisini oynuyoruz.
Peki bana dedi. Burada bu konuda haklı olsan iyi edersin.
Chapter iki diyeceğim ben. Girdim mi?
Soruşturma beni buraya getirdi. Eminim buradadır.
Ben de çok hızlı başladı. Daha doğrusu ben giremedim.
Bizi kovalayan, bizi kovalayan Ras. Hadi bu tutuklamaya sesi yapalım.
Arkadaşlar bakın şurada bir tane Piggy var. Biz bunu denemelerde görmüştük. Hop sen kime vuruyorsun? Maho, e, mor anahtarı açalım ilk önce. Çünkü orada beyaz anahtar var. Piggy nerede spawn oluyordu? Aa, bana geliyormuş. Öldüm. Öldüm.
Ya ben bana sen şu an burada normalde ben de aa, oyun geldi. Nerede oğlum bu Piggy?
Kanka ben onu bir tane eve soktum. Adam orada kaldı herhalde. <laughs> Oradan çıkamıyor şu an.
Sen hangi ev? Bu ev mi?
Hayır hayır. Ee, hani o adamı yakaladığımız yer var ya, kaçtı. Çıkış. Heh, orada zıplıyor.
O
O spor yapıyorsun kardeşim. Günlük rutin, günlük rutinini söyle kardeşim.
bir hava benim
Biz de öğrenelim. Spor yapıyordu adam be. O neydi böyle? Heh, arkadaşlar.
arkadaşlar ben de jetpack de bak ya. Arkadaşlar jetpack de bile bak.
Mahir. Jack C'yi de arada konuştur bakalım. Tanısınlar. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bakın e, ilk oynadığımızda antrenman yapıyorduk. Ben bir baktım kutunun üstünde Piggy bizi izliyor. Sonrasında fark ettim.
Arkadaşlar bu arada benim internet arkadaşlar bu arada ben e, çok e, yavaş olabilirim ya da Piggy'nin üstüne yürüyebilirim.
Şeyde de bizi izliyor. Çünkü arkadaşlar Mahir'in interneti çakmıyor.
Çünkü arabadayız.
Yani yoldalar. Denizli'ye gidiyorlar.
Arabada kilitli kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar arabada kilitli kaldım. Like atıp abone olursanız kurtulacağım.
<laughs> Mahir'in beyin. Keşke orada video çekseydin.
Ya ben de bota bas. Ben de nereye basarsam ondan on saniye sonra açılıyor.
Ama bazen donuyor da şu an çünkü daha az internet çektiği yerdeyiz ekstra. Normalde iyi çeker. Annemin internetini biraz alalım dedim. Adı, pekala dedim ki burada Ah, Ahmet, Dogi.
Pekala dedektif. Burada olduğu hakkın konusunda iyi ol.
Oğlum bu Dogi. Bu Dogi.
Kanka bir şey diyeceğim. Buradaki Piggy yalnız bir farklı. Fark ettin mi?
Ahmet dur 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 dur. Oğlum bu Dogi.
Doggy? Ama yok, dog o köpek kanka. Doggy daha farklıydı.
Hayır, Dogi.
Doggy'nin yazıları
Hayır, Dogi de kötü. Hayır, hayır Ahmet gösterdi ya. E, Dogi aynı arabayla duvarı kırmıştı. Gösterdi ama o Dogi.
güzel. Piggy nerede spawn olacak?
Demek ki Dogi oradan geldi. Galiba ilacı bulduk.
Piggy nerede? Mahir arkanda. Ee, Mahir devam edeyim mi?
İstersen evet.
Tamam ediyorum. Öl dediğin an kendimi öldüreceğim ama.
Evet, öl, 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 öl.
Ha tamam öleyim mi? Dur bari kapıyı açayım.
Çünkü, çünkü tek kişi burayı alamayız. Burası çok zor.
Oluruz lan.
Arkadaşlar bu arada üç ve dördüncü. Ahmet öl öl. üç ve dördüncü yer üç, dört, iki çok kasmış.
Ne?
Çok kasmış. üç, dört falan çok kasmış.
Harbiden mi ya?
Öbürlerine daha bakmadım bile. Çok kasmış.
Çünkü daha çünkü daha yollamadım.
Ama galerinin sonları kasmamış. Çünkü Ahmet o kadar uzun olmuş ki on dört dakika olduğu için uzun, şey olmuş. Donmuş. Bayağı dona dona hareket ed- ed- ediyoruz. Çünkü bir de yedi yüz yirmi p ayarlanmış. Bir de değiştiremiyorum ha. yedi yüz yirmi p'de kalıyor.
Kanka ben onları ayarlayabiliyordum.
Hayır. E, senin videonda galiba onu otomatikman ayarlanmış. Daha, daha seçilmiyor.
He. Kanka ben onu çünkü videolarda yapıyordum.
Otomatik
Outplayed uygulamasını da ayarlayabiliyorum. dokuz yüz yirmi lira alabiliyordum da ne olduğunu bilmiyordum. O yüzden onun bana verdiği şekil.
biraz yap.
Tamam kanka düş düşürürüm. De bilgin olsun, o videoları yollayacağım yani. Bir kere daha yollamaya razı değilim. <laughs>
Yani bir kere de oynamaya beni çağıramazsın zaten.
E, beni de çağırmasın, bilgin olsun.
Ama birisi patlatıyor. Dur dur dur. Dur gidiyor. Pekala dedik. Burada, burada olduğu konusunda haklı olsan iyi edersin. Soruşturma beni buraya getirdi. Eminim buradadır. Bu arada bizi kovalayan adı Ras.
Resmen nereden öğrendin?
Ee, e, o,
Ha o intro.
Bir de e, e, asıl kovaladığımız kişinin adı Willow.
Kovaladığımız kişinin adı mı Willow?
Yani açmıştık kapıyı. E, oradan makasla şey açıp falan şey yapıyorduk ya. Oradakinin adı Willow.
Maho moru alsana mor.
Nerede bilmiyorum.
Maho Piggy şu an orada.
Peşimde.
Gel gel sarışınım gel.
Bunu bir yere kıstır.
Öyle yapacağım zaten de. Şimdilik işimizin olmadığı bir yerde yapacağım onu.
Abi mor anahtar şu an hiçbir işimize yaramıyor. O yüzden almadım.
Kanka tamam, kapattım onu ben. De haberin olsun, mavi anahtarı aç, açacağında dikkatli ol. Çünkü onun içerisinde şey olacak, o adam.
Kırmızı anahtar bende.
Bende de turuncu var.
Turuncuyu başka nerede buluyorsun ya?
Kanka ben onların yerlerini ezberledim artık. Yani o da kaç çok oynadım ki.
Ben hiç ezberlemedim. Burası gördüm. Yarım
Heh, mavi anahtar, dikkatli olmalıyım. Adam neredeyse mavi anahtar da orada. Kurtardın mı sen o adamı?
Hayır.
Adam yerinden hareket etmiş. Daha doğrusu bana doğru hareket etmiş.
Başka bir açılmış yer vardır. Oradan gitmiştir.
Mao ilk numara sekiz.
Lan ha.
Adam nerede?
Hadi polis.
Adam nerede?
Adam biliyor da polis hareket etmiyor ya.
Heh be, gördüm adamı.
Lan polis dümdüz duruyor. Ama hadi Dogi.
Pili verdin mi pili?
Verdi. Yürü lan.
Ha geliyor gidiyor. Kardeşim vur onu bir.
Vurun ağzına çakarım orada kafana.
Teşekkürler.
Makas bende.
Ee, kanka makası kullandım ben.
İlk numara sekiz.
Evet biliyorum.
Hayır, o, o sekiz mi?
Evet benim gördüğüm yerde sekizdi.
Numara.
Bir tarafa göre değil.
Mahir burada süpürge var. Kırmızıyı açmış mıydın?
Şifreli oradaki kapıda tuttum onu. Şifreli, şifreli kapının dışarısında şu an.
Kanka kırmızıyı açmış mıydın?
Müzeyi açtım.
Tamam.
Bir süpürü şifre dedi ya.
Hemen gideyim de şifreyi göreyim. Hazır bende de süpürge varken. Son rakam üç. Son rakam üç. sekiz üç sekiz sıfır üç. Şimdilik öyle diyeceğim. Adamı gördüm burada.
Hepsini denedim, ortadakini de hiçbir şey olmadı.
Ne?
Ben, ben ortadakini hepsini denedim, hiçbir şey olmadı.
Kanka çünkü görmemiz lazım. Hem öyle der.